yüzde dört yüz elli.
Evet.
Yani bu ne demek biliyor musunuz? Türkiye'nin her tarafını duble yollarla AK Parti çevirmiş.
Şimdi bizim köy önceden yüz yirmi kilometreydi. Şu an doksan kilometre.
Evet.
Yani otuz kilometre kısalmış.
Şimdi, şimdi bakın, e, yani bunu insanlar hani yol medeniyettir derler ya.
Evet.
Yani yolun olduğu yere medeniyet gelir. Yolun olduğu yere ticaret gelir, zenginlik gelir. Efendime söyleyeyim, e, insanların hani diyor ya biz, Binali Bey'in çok güzel bir tabiri var. Diyor ki biz yolları böldük ama gönülleri birleştirdik.
O da doğru. Evet.
Şimdi bizim Anadolu insanının herkesin, e, baba yurdu vardır. Başka bir yerde oturuyordur, baba yurdu vardır. Çoğunlukla böyle. İnsanlar bayramlarda, seyranlarda, özel günlerde, düğünlerde, taziyelerde sürekli bir hareketlilik var Türkiye'de. Oradan doğudan batıya, batıdan doğuya sürekli bir hareketlilik. Kuzeyden güneye, kuzey, doğudan batıya. Böyle olunca bu yollar çok aktif olarak kullanılıyor insanlar tarafından. O yüzden bu yapılan yolda insanlar bunları, bu hizmetleri gördükleri için yüzde on beş sağlıkta, yüzde on da AK Parti'nin, e, bu ulaşımda yaptığı, evet, ulaşımda yaptığı devrimde.
Ulaşımda. Yani şimdi biz gazeteci olarak yine ben onu tabir olarak kullanıyorum da şimdi e, her gün yani trafik kazası haberleri için özel bölüm ayırırdık.
Evet.
E, şu an e, yok denecek kadar az.
Yok denecek kadar az.
E, güzel bir şey bu.
Tabii burada trafiğin de şeyi var.
Ama tabii ki insanlar istiyor ki ne yani hani e, basamaklara sıçradıkça geriye dönüp bakmıyorsun.
Yani oradaki alınan tedbirler var.
Hep ileriye bakıyorsun. Biraz daha fazla bir şeyler istiyorsun. Olur mu? Olur. Biraz daha fazla bir şeyler istiyorsun. Yoksa biz zamanda yani bizim oyuncağımız çamurdu. Ayaklarımızda çizmelerimiz vardı. Çünkü çamurlu yollarda okula giderdik.
Evet. Evet.
Elektriğimiz her gün kesilirdi. Evde gaz lambalarımız vardı. Şu an evde herhalde e, bir e, aydınlatma cihazı falan hani böyle elektrik kesintisiyle ilgili yoktur.
Şimdi
Elektrik kesintisi yılda bir sefer falan ya olur ya olmaz.
eyvallah. Şimdi <clears throat> şey bir ülke olmadığımız halde, enerjide dışa bağımlı bir ülke olduğumuz halde, e, Avrupa ülkelerine göre bizim enerjimiz, e, vatandaşın kullandığı enerji gayet ucuz. Şimdi burada insanların belki hoşuna gitmeyecek bu cümleler ama Batı ile Avrupa ile kıyasladığımız zaman elektrik ücretleri, doğalgaz ücretleri, hatta kullanılan, e, benzin, motorin ve diğer, e, bilumum yakıtların ücretlerinin fiyatlarının Avrupa'daki ülkelere göre çok daha makul fiyatlarda olduğunu göreceksiniz.
Şimdi ben bir gazeteciyim. Size muhalefet edeceğim.
Şimdi bunun, bunun yeni bir, yeni bir, yeni bir şey tartışma açmak istemiyorum.
Evet.
Bununla ilgili uzun uzun konuşuruz.
Evet.
Ben sadece yani ülkemizin içinde bulunduğu durumla ilgili olarak bakın çok önemli bir şey söylüyorum. Buradan geçiş yaparak, buradan devam ederek bir geçiş yapmak istiyorum ekonomiye. iki bin üç ile iki bin on yedi yılları arasında, iki bin on sekiz yılları arasında, yani on beş yıllık süre içerisinde vatandaşın satın alma gücü üç buçuk kat artmış. Bu ne demektir? Vatandaş üç buçuk kat zenginleşmiş.
Yani önceden tamirciler vardı. Yani televizyon tamircileri vardı, işte buzdolabı tamircileri vardı, ayakkabı tamircileri. Şu an yok tamirci.
Şimdi, şimdi üç buçuk vatandaş üç buçuk kat zenginleşmiş AK Parti döneminde.
Yani bir şey eskidi mi atıyorsun, yenisini alıyorsun, daha ucuza geliyor.
AK Parti'nin oy aldığı e, alanlardan bir tanesi de ekonomidir.
Ama ama yine tabii ne kadar verirsen ver az veriyorsun.
İstikrardır. Şimdi biraz önce bir cümle kullandık.
Daha fazla vermek lazım. Evet.
Dedik ki bu vatandaşa yapılacak olan her şey az. Daha fazlasına layık, daha güzeline layık, mükemmeline layık, en güzeline layık.
O güzel.
Ama imkanlar ne kadarsa imkanlardan azamisini verebiliyorsanız işte siz orada başarılısınız. Şimdi bu ülkede yüzde üç, yüzde dört, yüzde beş küçülmeler yaşanırken yıllık olarak iki bin üçten bu yana ortalama her yıl yüzde dört, yüzde beş büyümüşüz. Ortalama yüzde beş büyümüşüz. Her yıl yüzde beş büyümüşüz biz. Ülkemizin bugün e, gerek e, harp sanayinde gerek diğer teknolojilerde bu kadar belirli seviye yakalamasında, ihracatın yüz milyar doların kat kat üzerine çıkmasında bunun etkisi çok fazla. Ha, üretimle ilgili, üretimle ilgili seksen beş milyon insanın çok daha güzel, müreffeh bir hayat yaşaması için ve bu seksen beş milyon üretime dahil edilmesi noktasında yapılacak işler var mı?
Yani siz evet.
Çok işler var.
Evet.
Çok işler var. Ama geçmiş dönemdeki iktidarlara, yönetimlere baktığımız zaman yani kesinlikle kıyas götürmez. Hiçbir iktidar AK Parti'nin ekonomi alanda yaptıkları kadar hiçbir alanda yapmamıştır.
Yani ben e, eleştiririm.
Şimdi kimse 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 bir şey söylemiyor.
Yani ben çok güzel eleştiririm Sait Bey. Ama gerçekleri de evet.
altı sıfırı bak bu ülkede altı sıfırı e, atamazlar. Atacak olan insan e, bu kadar yürekli insan yoktur diye böyle meydanlarda konuşan insanlar AK Parti altı sıfırı attığında süt dökmüş kediye döndüler. Dilini yutmuş bülbüle döndüler.
Evet, altı sıfır. Evet.
Yani şimdi bunlar diyeceksiniz ki ya bu ne oldu? Sizin paranız dünyada e, kredibilitesi arttı, kıymeti arttı, değeri arttı.
Yani onu şöyle anlatıyorlar.
Yani şimdi bunlar
Şimdi hani turistik bir bölgede bir turist bir yemek yemiş, hesap olarak elli milyon gelmiş. Turist bayılmış. Yani elli milyon. Tabii ki o işin komedisi ve gerçeğidir.
elli T L, evet.
elli liraydı o. Tabii altı sıfırdan kurtulduk. Ee, hani ben diyorum ki biz gazeteci olarak eleştiririz ama bazı gerçeklere de parmak basarız. Ee, çünkü neden? Ee, ben hatırlıyorum ki çocukluğumuzda biz doktor, hastane, hastane bulsan doktor yok, doktor olsa cihaz yok. Böyleydi.
Evet.
Kucağımızda hasta götürdük.
Bak siz sabah
Şu an, şu an telefon açıyorsun. Ee, aşağı yukarı üç dört dakika sonra evet, evet.
dikkatimi bir şey çekti. Sakıp Bey dikkatimi bir şey çekti. Mesela bu sağlıkla ilgili yapılan devrimde mesela biz konuşuyoruz sizinle. on dakikadır dönüp dönüp siz aynı şeyleri söylüyorsunuz. Yani demek ki o kadar güzel bir atmosfer, güzel bir e, icraat ki bu. Sizin şu anda on dakika içerisinde üç defa buna değinme mecburiyeti hissettiniz. Neden? Çünkü bu topluma ve insanlara dokunan bir hizmet.
Ya şimdi güzeli inkar edemezsin ki.
Evet.
Yani biz onu inkar etsek hani de, ne derler? Kör olmamız lazım.
Yani şimdi
Ama e, ben bir gazeteciyim. Eleştirir miyim? Eleştiririm.
eyvallah.
Daha çok ister miyim? Daha çok isterim.
Tabii ki yani şimdi siyasetçi olarak veya bu ülkenin işte e, yön veren insanların tabii ki vatandaşının daha güzel bir hayat yaşamasını, daha konforlu bir hayat yaşamasını, standardın daha yukarılarda olmasını tabii ki ister. Gayesinin bu olması lazım.
Yani o zaman
Başka bir gayeyle siyaset yaptığınız zaman siyasetinizin bir anlamı olmaz. Zaten kadük kalırsınız. İnsanlar size zaten işte değer vermezler.
aslında siz biz sevgili Sait Bey, evet, evet.
Bakın bir önemli konu daha ekonomide e, AK Parti'nin yüzde elli bandını yakalamasının altında yatan en büyük sebeplerden bir tanesi de, en önemli sebeplerden bir tanesi ekonomideki istikrar ve ekonomideki vatandaşın yaşadığı o rahatlık. Yani adam diyor ki AK Parti iktidarda olduğu müddetçe bu ülkede kriz olmaz. Eğer bir küçük dalgalanma olsa bile benim devletim buna müdahale eder, beni e, ezdirmez, beni kurda kuşa yem etmez tabiri caizse. Bu şekilde vatandaş düşündüğü için çok rahat ileriye dönük hayatında işte bu, bu AK Parti'ye oy da getiriyor.
Şimdi aslında bu
Şimdi bu
aslında ben şunu konuşacaktım. Yani o hani daha önceden, evet.
bir cümle bununla beraber dış politikaya atıfta bulunarak dış politikaya da geçmek istiyorum. Mesela Trump bugün sekiz, sekiz Ekim. Dün Trump bir cümle söyledi.
Evet.
Dedi ki biz geçmişte olduğu gibi Türkiye bizim kafamızı bozarsa biz Türkiye'ye ekonomik olarak yaptırım uygularız geçmişte yaptığımız gibi. Şimdi geçen yıl, yo yo şunu söylemek istiyorum.
Ben Trump'ı hiç kale almıyorum. Evet.
Biraz önemli. Geçen yıl bu dolarla ilgili yapılan spekülasyon müdahalenin işte muhalefet ve diğer e, bazı insanlar, bazı gruplar, muhalif gruplar şunu diyorlardı. Türkiye'deki AK Parti'nin yıllardır uyguladığı ekonomik politika neticesinde bu oldu. Halbuki bu değil. Bak Trump kendisi diyor. Türkiye'deki ekonomik politikalardan dolayı değil, bizim dünya ekonomisine yaptığımız müdahalenin neticesinde bunlar oldu. Türkiye'deki dalgalanma oldu. Bunu daha dün söyledi. İtiraf etti. Ve diyor kafamı bozarsanız yine yaparım. Peki biz bundan biz bundan e, geri adım atar mıyız? Atmayız.
Evet.
Bakın. Şahsiyetli dış politika. Bakın siz Amerika gibi ve Avrupa ülkeleri gibi dünyayı yöneten ülkelere siz kendi güvenliğiniz için sınır, sınır güvenliğiniz, evet, kendi sınır, bakın bu hem iç politika hem de dış politik bir e, konu.
Şimdi ben içeriği konuşacaktım. Evet. E şimdi siz evet.
Güvenliğiniz için ben bunu yapacağım dedi ve şu anda Amerikan askerleri bulundukları yerden çekilerek Orayı Türk Türk askerine bırakacak. Türkiye burada şu anda Suriye'de bugün veya yarın müdahale edecek.
O zaman şunu diyebilir miyiz?
Şimdi bakın, hiçbir iktidar üstad,
Yani o seksen, seksen tır, seksen tır P Y D'ye giden silah ne oluyor Sait Bey?
hocam seksen tır değil, otuz bin tır mühimmat gitti. Bunların bakın, bunun bilincinde olarak ben şunu söylüyorum.
Onun bilincindeyiz.
Zaten eğer siz bugün müdahale etmezseniz buna, yarın çok daha büyük riskler karşısında çok daha büyük ve zor tedbirler almak zorunda kalacaksınız. O yüzden bugün müdahale etmeniz gerekiyor ve bunu da dış politikada şahsiyetli bir dış politika üreterek, dış politika izleyerek bunu ancak AK Parti iktidarı yapar. Başka hiçbir iktidar bunu yapmaya cesaret edemez. Bakın, dün bir hadise gerçekleşti. Yavuz sondaj gemisi e, Güney Kıbrıs'ta Güney Rum, Rum e, yönetiminin kendi alanı olarak ilan ettiği yere gitti.
Güney Kıbrıs'ta evet. yedinci parsel.
yedinci parsele müdahale etti. Orayı onlardan önce, hatta başka ülkelerin firmalarına ruhsat vermelerine rağmen, ruhsat vermelerine orada şu anda sondaj faaliyetlerine başladı.
Evet. Başladı, evet.
Şimdi bakın, bunlar, bunların hiçbir tanesi böyle kendiliğinden olan şeyler değil. Sizin içerideki vatandaşın iktidara olan güveni onun da dışarıya karşı çok güçlü bir şekilde sesini yükseltmesine sebep oluyor.
Yani şu mu diyeyim, ben, ben biraz müsaade ederseniz hani siz onlar aslında bir programa sığmaz sevgili izleyiciler.
Evet. Yani o kadar dolu şeyler var ki kusura bakmayın, size fırsat vermiyor.
Ben tabii biraz gazeteciliğimi göstermek istiyorum Sait Bey'e. Ee, şimdi hani e, biz içeride boşalan bankalardan hani e, boşaltılan bankalardan ekonomiye girmek istiyordum. Siz e, direktmen girdiniz. E, dış politika deyince ben orada hemen aklıma e, dünya beşten büyüktür söylemini ilk defa telaffuz eden bir reisten, başkandan veya Van Mülk diyebilen bir başkandan e,
İşte onun devamında devamında ona oraya geleceğim. Evet. İşte bunların hepsi bunların hepsi şahsiyetli bir dış politikayla hareket eden bir iktidarın yapabileceği şeyler.
veya güçlü bir silahlı kuvvetleri
Göbekten göbekten birilerine bağlı, birilerinin adamı olarak, birilerinin gözünün içine bakarak politika üreten iktidarlar bunları yapamaz.
veya SİHA'lar.
Bağımsız politikaları, bağımsız politikalarınızı üretemezsiniz. Eğer siz güçlü, eğer siz birilerinin gözünün içine bakarak acaba ne der diye düşünürseniz bunları yapamazsınız. Ama benim ülkem için bu gereklidir dediğiniz zaman, bakın dünya beşten büyüktür diyor. Birleşmiş Milletler'de dünyadaki ne kadar mazlum insan varsa dinine bakmadan, ırkına bakmadan, rengine bakmadan onların hakkını savunan bir lider var bugün Türkiye'de.
Evet.
Dünyadaki, bakın bu çok önemli. Yani ya nasıl anlatalım bilemiyoruz ki.
Yani Patriot'u vermezsen biz S üç yüz alırız, S dört yüz alırız dediler.
Şimdi ya çok şey var. Şimdi
Yani F otuz beşi vermezsen Su üç yüz alırız.
şimdi buradaki yapılanlara baktığımız zaman bunların hepsi e, şahsiyetli bir dış politikanın neticesinde üretilen politikalar. O yüzden e, Geçmişte ya acaba Amerika nedir? Mesela C H P'nin bunlar yapıldığı zaman C H P'nin söylediği şey ne? Acaba Amerika nedir? Hala kırk sene önceki, otuz sene önceki politikalarda kalmışlar ve maalesef hala Amerika'nın gözünün içine bakarak acaba Amerika nedir? Acaba Amerika bize kızar mı? Acaba kulağımızı çeker mi? Bakın sınıra geçiş yapacağız, müdahale edeceğiz. Kıbrıs Barış Harekatı'nın iki katı, geçmiş dönemde yapılan e, El Bab, Rai ve işte e, Suriye'ye yapılan müdahalelerin beş katı büyüklüğünde bir müdahale. Yani e, uzmanlar şunu söylüyor, Kurtuluş Savaşı'ndan sonra yapılan en büyük askeri müdahaleye hazırlanıyoruz.
Evet.
Bakın, bana bir tane iktidar desin ki ben bunu yapabilecek güçteyim.
Yani zamanında Tansu Çiller hükümeti zamanında hani Kuzey Irak'a bir sevkiyat olacaktı ki burada İstanbul'da değil mi? Gazi olayları, başka olaylar, başka olaylar olmuş idi.
Evet.
Evet. Yani Allah e, bizi bizi korusun, e, güç versin.
Yani söyleyeceğimiz şu. Amin. Vatanımızı, vatanımızı korusun, askerlerimize bir, evet, askerlerimize güç kuvvet versin.
Evet. Birliğimiz, beraberliğimiz, evet.
Onlara dualarımız onlarla beraber. Onlar sayesinde biz şu anda e, rahat bir ortam yaşıyorsak onların yaptıkları fedakarlıklar neticesinde oluyor bu. E, Cenab-ı Allah yardımcılar olsun.
Yani askerliğin on sekiz aydan altı aya düşürülmesi de bir devrim midir acaba?
Onların şimdi Cumhuriyet tarihinden bu yana ilk defa askerlik kanununda değişiklik yapıldı. Yine onu AK Parti yaptı.
Şimdi yine e, şeyde bir değişiklik yapılacak zannedersem. E, yargılama süreçleri, adliyede bir yargı reformu.
Yargı reformu. Yer, yargı reformu zaten yani şu anda e, yargı reformuyla ilgili olarak
O bitmeyen davalar vardı yirmi yıl süren. Şu an bir dava açtığın zaman, dava açtığın zaman ne zaman biteceğini orada yazıyor.
evet bunlar yeniden yeniden sıfırdan yeni bir e, yargı reformu geliyor.
Evet.
E, sistem, adalet sistemi yeniden dizayn edilecek ve şu anda e, verilen e, taslaklar, toplumun önüne sunulan taslaklardan çok olumlu tepkiler alındığını görüyoruz. Tabii mutlaka mecliste bunlarla ilgili küçük küçük de olsa değişiklikler yapılacaktır. E, o andaki ihtiyaçlara binaen veya muhalefetle beraber yapmak istiyor AK Parti. Yani böyle önemli olan işleri muhalefetle beraber, onlarla beraber yapmak istediği zaman daha güçlü şekilde çıkarsa kanunlar toplumun sahiplenmesi çok daha güzel olur.
Evet.
O yüzden muhalefetle beraber yapılacak. Muhalefetin de mutlaka katkısı olacaktır. Bakın burada hani demokratlıktan filan bahsediyorlar. İnanın demokratlık noktasında AK Parti'nin eline su dökecek parti yok.
Evet. Sevgili izleyicilerim, Sait Bey'i daha sonra tekrar konuk edeceğiz. E, biz gazeteciyiz. Doğruya doğru, yanlışa yanlış deriz biz.
Evet.
E, bir başka programda buluşmak üzere. Hoşça kalın.